Dostlar tekrar herkese merhaba. Bir video çekmeye ara verdiğimiz bir dönemdeydik. Bunun sebebi de tekrar iş yoğunluğumuz ve yarış yoğunluğumuzdu. Birkaç güzel haberim var. Öncelikle e, Atiye kızımız, bir I M X otuz sekiz olan, xyacht otuz sekiz olan Atiye kızımızla girdiğimiz ilk yarışımızda Cumhurbaşkanlığı Kupası'nda kendi grubumuzda birinci olmayı başardık. Ve Atiye'nin yarış serüvenine başlamak için hem çok keyifli hem de aynı zamanda çok mutlu edici bir sonuç oldu. Ve harika bir haberim var. Sevgili kardeşim Tolga Gökova ile bir projeye başlamaya karar verdik. Ve Türk yelkenciliğinin offshore yarışçılıktaki duayeni Tolga Pamir'in başlattığı Türkiye rekoru denemesine katılmaya karar verdik. Bu denemeyi Mayıs ayında ya da Haziran ayının başında yapmayı planlıyoruz. Daha tarih netleşmedi ama teknemiz netleşti. Bunu Atiye kızımızla yapacağız. Ve bu Türkiye rekoru denemesi nedir diye merak ediyorsanız Türk Yelken Federasyonu'nun web sitesine girerek Türkiye rekoru denemesi ile ilgili bütün bilgiye vakıf olabilirsiniz. Ancak çok özetle anlatmak gerekirse Hopa'dan başlayıp İskenderun'a kadar süren bin beş yüz millik bir etapta hiç dış yardım almadan, mühürlenmiş bir motorla hiç motor kullanmadan, teknede sadece iki kişi bulunmak kaydıyla en hızlı süreyi yapmaya çalıştığınız bir rekor denemesi. Uluslararası platformda da bu rekorun denenmesini canı gönülden istiyoruz gelecekte. Sevgili Tolga Pamir bunu tek başına yaptı. Single handed sınıfında on altı günde. Şimdi o da tekrar iki kişilik sınıfta bu sene rekor denemesine gidiyor. Biz de kardeşim Tolga Gökova ile aynı rekor denemeye çalışıyoruz. Bir yerde rakip oluyoruz ama bu çok dostane ve çok güzel bir rekabet. Çünkü Türk offshore yarışçılığının gelişiminde yapı taşlarının bir tanesinde olacağımız için en büyük heyecanımız bu rekoru kırıp kıramamaktan önce. Şimdi gelelim, eğer ben kırk fit bir tekne satın alacak olsaydım hangilerini satın alırdım? Derlediğim teknelerin arasında çok keyifli tekneler var. İncelemeye çok değer tekneler var. Herkesin gözüne batmayan ya da çok fazla reklama girmeyen tekneler de var. O yüzden keyif alacağınızı düşünüyorum. Bu teknelere eğer tekne satın almak istiyorsanız ve kırk fit bandını düşünüyorsanız muhakkak bakmanızı öneririm.
Bir xyacht kullanıcısı olarak tabii ki xyacht'ı tavsiye etmemem söz konusu değil. Ancak ekonomik hürriyetim istediğim oranda olsaydı kırk fit tekne bandında almayı hayal ettiğim ilk tekne X'in yeni serisi dört sıfır ya da bizim bildiğimiz adıyla X kırk olurdu. Bugüne kadar kullandığım tüm markaların arasında en dengeli seyir performansını sağlayan xyacht, aynı zamanda epoksi ile üretildiği için çok sağlam bir gövde yapısı sunuyor. Çok yüksek kaliteyle üretilmiş iç mobilya aksamı uzun yıllar hiç problemsiz şekilde size hizmet edecektir. on iki metrelik boyu ve üç seksenlik eni, eniyle size konforlu bir seyir sağlayan X kırk, aynı zamanda iki on ve iki kırklık draft oranlarıyla sunuluyor. Ancak her zamanki tavsiyemiz alabileceğiniz en uzun draftı almanız. üç bin kiloluk balastı ve sekiz bin yüz kiloluk deplasmanıyla aslında hafif sınıfına girebilecek bir kırk fit tekne olan X kırk, çok süratli, performanslı ve dengeli bir seyir sunuyor. Eğer bir xyacht satın alıyorsanız ona ömür boyu binebileceğinizi bilerek fiyat farkını değerlendirmenizi tavsiye ederim. Ve sıradaki tekne oldukça ilginç bir tekne. Avusturyalı tekne üreticisi Sunbeam oldukça yüksek kalitede tekne üretiyor yıllardır. Ancak çok bilinen, çok tercih edilen bir marka değil ülkemizde. Avrupa kullanıcısının çok tercih ettiği, birazcık fiyat farkından dolayı standart markalardan uzaklaşan Sunbeam yüksek kalite standartlarıyla üretiliyor ve Sunbeam kırk nokta birde gördüğüm en güzel özellik X-Yacht'ın X C serisine çok benziyor olması. Tabii ki bu benzerlik, dizayn benzerliği, ancak yüksek kalite standartı ve sunduğu değişik farklı inceliklerle Sunbeam benim her zaman çok tavsiye ettiğim bir tekne. Özellikle otuz fit bandına indiğinizde otuz ikisi çok ilginç ödüller aldı. Çok yeni bir dizayn sundu. İç, iç tasarımında inanılmaz farklı ama bugünkü konumuz kırk fit tekneler olduğu için Sunbeam kırk nokta biri birlikte inceliyoruz. Sunbeam ile ilgili söze başlamadan önce BoatTube kanalına teşekkür ediyorum. Görüntüleri oradan aldım. Çok ilginç bir YouTube kanalıdır. Çok konuşmadan, çok fazla içerik üreten, çok farklı teknelerle karşılaşabileceğiniz bu kanalı da izlemenizi tavsiye ederim. Sunbeam kırk nokta bir bir deplasman teknesi olmasının yanı sıra aynı zamanda alt formunda bize müthiş bir düzlük veriyor. Bu da yüksek bir pupa performansı alacağımızın göstergesi. Geçmişte yakinen incelediğim Sunbeam teknelerinin yüksek kalite standartlarında üretildiğini çok gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bunu zaten tik işçiliğinden ve kromların kalitesinden çok kolay anlayabiliyorsunuz.
Birçok marka gibi çift dümen dolabı tercih eden Sunbeam, kıç platformunda geniş bir yer sunuyor. Ancak kokpite girdiğinizde kırk fitin birazcık altında kalan bir genişlikle sunduğunu söylemekte fayda var. Sunbeam yeni serilerinde farklılığa gitmiş ve B N G elektronik kullanmaya başlamış. Bu beni çok mutlu eden bir detay. Aynı zamanda o kromdan yapılmış vites kolunu da çok beğendiğimi de eklemem gerekiyor. Sunbeam birçok modelinde dalga serpinti körünü camdan üretiyor. Bu oyundan vazgeçmeyen Sunbeam kırk nokta bir modelinde de aynı şeyi yapmış. Benim çok hoşuma giden bir detay olmasa da birçok kullanıcının bunu tercih ettiğini ve Hallberg Rassy, Moody gibi üst seviye teknelerin de bunu yaptığını eklemem lazım. Salona girdiğimizde bizi harika bir mobilya ve yumuşak köşelerle detaylandırılmış güzel bir dizayn karşılıyor. Navigasyon masasından asla vazgeçmeyen Sunbeam, iki koltuğun arasına onu konuşlandırarak hem keyifli bir sohbet ortamı hem de rahat navigasyon yapılabilecek ya da çalışılabilecek bir alan sunuyor. Genel fikrimde Avusturyalı teknoloji Sunbeam'i tekrar tebrik ediyor ve bu harika modeli eğer kırk fit tekne bandında bir satın alma yapmayı düşünüyorsanız muhakkak incelemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Sıradaki teknenin çok üstünde durmayacağım. Sadece çok tavsiye ettiğimi söyleyebilirim. En büyük sebebi Türkiye'de üretiliyor olması ve servis ağının bu anlamda çok güçlü olması. iki bin altı yılında üretildiği için yeni tekne statüsüne sokmuyorum. Ancak iki bin on altı yılında üretildiğinde bile o çağın önünde giden bir tekneydi. Bahsettiğim tekne gayet güzel bir kırk fit bandı teknesi olan Azure kırk bir. Azure kırk biri daha önce videolarımdan bir tanesinde inceledim. Aynı zamanda Deniz Giray'ın, sevgili dostum Deniz Giray'ın YouTube kanalında da onun seyir videosu var. Azure kırk bir ile ben seyir yapmadım. Ancak Pendik Marina'da çok gözlemleyebildiğim bir tekne olduğu için çok beğendiğim bir tekne. Çok teknik detaya girmeden şimdilik kısa geçiyorum. Çok detaya ulaşabileceğiniz bir tekne olduğu için. Ancak Türkiye'de üretilmiş olmasından dolayı değil, çok kaliteli bir tekne olmasından dolayı Azure kırk biri şiddetle tavsiye ediyorum. Ve ikinci elde de artık ulaşılabilir olması aynı zamanda büyük bir avantaj. sekiz bin altı yüz kiloluk base ağırlığıyla aslında hafif bir tekne olan Azure kırk bir, iki kırklık draftla sunuluyor ve bence oldukça doğru bir karar. Yüksek yelken performansı ve keyifli bir seyir sunan Azure kırk bir, dediğim gibi üstünde çok fazla durmadan çok tavsiye ettiğim teknelerin arasında yer alıyor. Azure markasında benden çok daha hakim olan Deniz Giray'ın sayfasına gidip Azure kırk bir ile ilgili çok daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Şu ana kadar incelediğimiz tekneler birazcık fiyat bandı yüksek teknelerdi. Yani bu hayale ulaşmak şu an anlatacağım teknelere ulaşmaktan biraz daha zor. Ancak normal fiyat bandında seri üretim, klasik bildiğimiz beş yıldız dediğimiz markaların içine girecek olursak iki model çok hoşuma gitti. Hem ulaşması daha kolay hem de oldukça Akdeniz kullanıcısına, Türkiye kullanıcısına hitap eden tekneler. Bunlardan ilki çok deneyimli bir tekne üreticisi olan Beneteau'nun kırk nokta bir modeli. kırk nokta bir modelinde beğenmediğim tek detayın bunların duruş açısı olduğunu söylemeliyim. Ben ana yelken arabasız tekne çok sevmiyorum. Bunda da tekrar kullanılmamış ama bu sonradan eklenebilecek ya da sipariş verirken istenebilecek bir detay olduğu için üstünde çok durmuyorum. Beneteau kırk nokta biri bu yaz, e, özellikle Akdeniz'de çok gördüm. Çok beğendim. Yelken eğitim vermek isteyen ya da charter yapmak isteyen insanlara da çok hitap eden bir tekne. Çünkü Beneteau'nun tabii kuvvetli bir ağı var. İstediğiniz zaman yedek parçaya ulaşmanız, çok yerde servis almanız en büyük avantajlarından bir tanesi. Şimdi gelin Beneteau kırk nokta bire kısaca bir göz atalım. Beneteau kırk nokta bire dışarıdan baktığımda estetik olarak bayıldım diyebileceğim bir tekne değil. Standart Beneteau çizgilerinde ancak Mark Lombard'ın çok şahane dokunuşlar yaptığı ve dizaynına baktığımda oldukça verimli bir gezi teknesi olacağını gördüğüm bir tekne Beneteau kırk nokta bir. Beneteau kırk nokta bir fiyat performans olarak çok tavsiye edeceğim bir tekne. dört on birlik enle kesinlikle Türk kullanıcısına çok hitap ediyor ve iç mobilyasına baktığımızda orta segment kalitede ancak açık renk kullanıldığında çok ferah bir alan sağlayan, pencere donanımı çok güzel, hoş, naif detaylar ve dokunuşlar yapılmış güzel bir tekne. Ancak güvenlik olarak bir problem teşkil etmeyecekse bile olsa yüzde yirmi beşlik balast oranı benim çok hoşuma gitmedi. Akdeniz ve Ege'de seyrederken problem yaşamayacağınızı söyleyebilirim. Ancak heeling momentinin yani yatma açısının birazcık fazla olabileceğini de öngörmek gerekiyor. Ve sıradaki tekne fiyat performans olarak benim her zaman tavsiye ettiğim Hanse'nin dört yüz on sekiz modeli. Yıllardır dizaynını değiştirmeyerek çok büyük bir stabilite yakalayan hanse dört yüz on sekiz modelinin en beğendiğim özelliklerinden bir tanesi neredeyse boyuyla aynı olan su hattı uzunluğu. Bu da size oldukça yüksek bir orsa performansı sağlıyor. kırk fit zaten tek başınıza kullanabilmek için oldukça ideal bir boy. Ancak bunu self-docking jib ve aynı zamanda kokpitte uyarlanmış tek kişilik sistemle donattığında hanse ortaya çok keyifli seyir yapabileceğiniz bir tekne çıkıyor. Hanse optimize performansa önem veren bir marka. Ancak bunu yaparken Türk kullanıcıyı rahatsız edecek bimini ve sprayhood yapılamayacak dizaynlar yapmıyor. Bu yüzden bu teknenin de çok avantajlı olduğunu söylemem lazım. İç donanımda genelde sert ve köşeli çizgileri olan hanse herkese hitap etmeyebilir ancak benim çok beğendiğim modern bir çizgi sağlıyor ve iç aydınlatmasının kusursuz olduğunu da eklemem gerekiyor.
Kısa draft tercih ederseniz bir yetmiş dörtlük bir seçenek sunsa da ben kısa draftı hiçbir zaman tavsiye etmediğimi söylüyorum. Ancak Hanse dört yüz on sekizin belki eleştirilebilecek en ufak noktası deplasman ağırlığının bence kırk fit bandında biraz fazla olarak on bin kiloya yaklaşıyor olması olabilir. Tüm bunların dışında final kararımda kolay ulaşılabilirlik, güçlü servis ağı, özellikle Türkiye'deki hizmet ağının çok güçlü olması ve fiyat performans grafiğinin çok yüksek olmasından dolayı Hanse dört yüz on sekizi de seve seve listeme aldım. Evet, standart seri üretim teknelere geldiğimizde beş yıldız demeyi seviyorum ben onlara. En beğendiğim modellerden bir tanesinin bu yıl Sun Odyssey dört yüz on olduğunu itiraf etmem lazım. Çünkü farklılıklar sunuyor. Bir kere mübalağadan uzak bir estetiği var. Dış dizaynından çizgisine baktığımda performansının çok güzel olacağı çok belli olan bir tekne. Evet, tekrar, e, bu ana yelkenin bomba açısıyla, beni rahatsız eden açısıyla eleştirebilirim ama teknik olarak da bir problem midir? Bu da tartışmaya açık bir konudur. En beğendiğim özelliği de Genova ile satışta olması. Ben ön yelkende büyük yelken alanı sevdiğim için eğer Hanse dört yüz on sekizi almış olsaydım bile onda bir Genova sipariş edecek, ekstra ray isteyecektim. Ancak bunda önde zaten Genova olması Sun Odyssey dört yüz onda çok güzel, e, beni cezbeden bir nokta. Bunun yanı sıra çok tercih edildi son yıllarda Sun Odyssey dört yüz on Türkiye'de. Daha doğrusu Sun Odyssey'in yeni serisi çok tercih edildi. Çünkü yandaki yürüme platformunda böyle açılı ve aynı zamanda derinlik veren bir dizaynı var. Çocuklar için güvenli olduğunu söyleyebilirim. Hatta ilk aklıma gelen özelliğin bu olduğunu söyleyebilirim. Çünkü o yürüme platformu alçaldıkça Vardavela aynı yükseklikte bile olsa daha fazla tutunmayı yüzeyi veriyor. O yüzden çocuklu aileler için çok tavsiye edeceğim. İçinde köşeler barındırmayan, çok yuvarlak hatları olan ve mobilyasını her zaman çok beğendiğim Jeanneau dört yüz ona gelin birlikte bir bakalım. Sun Odyssey dört yüz onun lansman videosunu izlediğimde sanki çocuklu ailelere tavsiye edermişçesine bir çift ve iki çocuğuyla seyir yaptığını seyrediyorum. Bence hiç yanlış bir tavsiye değil çünkü teknik verilerini incelediğimde Sun Odyssey dört yüz onun oldukça güvenli bir tekne olduğunu görüyorum. yedi bin dokuz yüz kiloluk ideal bir kiloda olan Sun Odyssey dört yüz on iki on dörtlük bir standart salmayla sunuluyor. Oldukça yeterli ve doğru bir oran olduğunu da söylemek gerekiyor. kırk ve kırk beş beygirlik Yanmar tercihiyle sunulan Sun Odyssey'in kırk beş beygirlik versiyonunun tercih edilmesini tavsiye ederim.
İç mobilyasını her zaman beğendiğim Jeanneau'nun birazcık sıkışık bir dizayn yaptığını itiraf etmekte fayda var. Ancak samimi ve güzel, kullanışlı bir iç alanında olduğunu da söylemem gerekiyor. Sun Odyssey dört yüz onun dış çizgilerine baktığımda Jeanneau'nun offshore performans serisi olan Sunfast serisinde benzerliği gözümden kaçmadı. Ancak bu benzerlik performans olarak da artı hanesine yazılabilir. Gezgin bir tekne olduğu için acaba güvertede dolaşan halatlar birazcık gizlenebilir miydi demekten kendimi alamıyorum. Ama tüm bunların yanı sıra Sun Odyssey dört yüz onu çok beğendiğimi ve fiyat performans olarak çok doğru bir tekne olduğunu da eklemem gerekiyor. Lansman videosunda Overlap Genova ve Lazy Jack standart ana yelkenle sunulan Sun Odyssey dört yüz on için bence doğru konfigürasyon zaten bu. Daha fazla yelken alanı, daha fazla sürat ve daha güvenli bir seyir için bu konfigürasyonu özellikle tavsiye ediyorum. Yalnız büyük bir Genova'nın karşılığında da büyük bir güçle karşılaşacağınız için opsiyon listenize iki tane elektrikli Genova vinci işaretlemenizi tavsiye ederim. Hayal listemde olmasa bile kolay ulaşılabilirlik ve fiyat performans grafiği çok yüksek olmasından dolayı Sun Odyssey dört yüz onu gönül rahatlığıyla tavsiye ettiğimi söyleyebilirim. Evet, böyle bir liste yapıp listeye tabii ki ülkemizde çok tercih edilen bir marka olan Bavaria'yı almamak olmaz. Bavaria'nın C serisini çok beğendim. C elli ile uzun bir seyahat yapma fırsatım oldu. C kırk beşi inceleme fırsatı buldum. C kırk ikiyi de genel yatçılığın iskelesinde detaylıca inceledim. kırk fit bandında C kırk iki tavsiye edilebilecek bir tekne ve başlangıç fiyatı olarak diğer markalara karşı çok büyük bir avantajla başlıyor. Bu avantajın yanı sıra C serisinde kaliteyi oldukça yükselttiğini tekrarlamak durumunda kalıyorum ama tekrar söylemekte fayda var. Bavaria C kırk iki aynı zamanda performansı oldukça yüksek bir tekne. C serisini kullandığımda ben yelken performansı olarak çok şaşırmıştım ve çok güvende hissettiğimin de altını çizmem lazım. Hatta Bavaria C elli ile on dört buçuk knot süratle Pupa gittiğimizin videosunu da diğer videolarımızın arasında bulabilirsiniz. Şimdi gelin hep birlikte Bavaria C kırk ikiye kısaca bir bakalım. Bavaria C serisinde Cositti Design tercih etti E, son yıllarda birkaç designer denedikten sonra bence onun çizgisine en doğru designer'ı bulduğunu söyleyebilirim. on tona yakın bir ağırlığı var, dokuz bin sekiz yüz kilo gibi. Bunun yanında da iki nokta yedi tonluk bir balast sunuyor uzun draftta. Kısa draftta tabii ki balast ağırlaşıyor. Ancak uzun draftta artık te-, tavsiye ettiğimizi tekrar tekrar söylemenin bir alemi yok. kırk ve elli yedi beygirlik motor seçenekleriyle sunuluyor. Ağırlığından ve bordo yüksekliğinden dolayı kesinlikle elli yedi beygiri tercih etmenizi tavsiye ederim. İç hacmi oldukça geniş bir tekne. Mobilyası Bavaria'nın standartlarında gayet hoş. Ancak biraz fazla köşeli olduğunu söyleyebilirim. Özellikle kokpit alanının, o beni kullanırken birazcık rahatsız etmişti. Özellikle Bavaria'nın C serisi değerlendirmeye değer tekneler ve kırk fit bandında bir tekne arıyorsanız Bavaria C kırk ikiye bakmanızı da öneririm. Bavaria C kırk iki kırk iki fit diye anılsa da aslında L A O'sundan dolayı kırk nokta beş fit gibi bir boya tekabül ediyor ama bunun yanında dört yirmilik çok geniş bir en sunduğu için Türk kullanıcılarını oldukça cezbediyor. Evet ve geldik finale. Öncelikle bu videonun içinde olan, e, X kırk ve Sunbeam kırk nokta bir benim hayal listemde olan tekneler. Diğerlerini değerlendirirken özellikle kolay ulaşılabilirlik, fiyat performans grafiği ve kalitesine dikkat ederek tavsiyelerde bulundum. Ancak beş yıldızı artık dörde indirdiğimi maalesef belirtmem lazım. Çünkü, e, geçen videoda belirttiğim üzere bir marka temsilcisi tarafından mahkemeye verildiğimi telefonla öğrendim. Ancak elime bir doküman gelmedi. Yine de böyle bir tehdit aldığım için artık o markadan olumlu ya da olumsuz hiçbir şekilde bahsetmemeye karar verdim. Videoların içinde çok sitemli olmaktan hoşlanmıyorum. Ancak bu kararı vermiş olmamın en büyük sebebi ben hiçbir markanın temsilciliğini yapmadığım gibi ikinci el ya da sıfır tekne alışverişinin hiçbir yerinde bulunmamaya özen gösteriyorum. Hiçbir markayı temsil etmediğim ve tekne alış satımlarında da bulunmadığım için tavsiyelerimi yaparken tamamen geçmiş denizcilik tecrübelerimden ve özellikle kullandığım markaları eleştirirken dikkatli oluyorum ki en azından hayali bir tecrübe insanlara anlatmayayım. Bu yüzden gönlüm çok rahat. Ancak maalesef böyle bir şeyle karşılaştığım için kısa bir süreliğine demoralize ols-, demoralize olsam da bu video çekmemi engelleyecek bir unsur değildi. Ancak artık bu markadan hiç bahsetmeyeceğimi ve özellikle olumlu taraflarını da anlatmayacağımı eski ya da yenilerinin altını çizmek istiyorum. İzlenmekten ziyade küçük bir çehreye ulaşıp doğru bilgiyi aktarmak noktasında kendime bir ideoloji belirlediğim için bu videoları çekmeye devam edeceğim. Ee, tekne eleştirme serisi devam edecek ama bunu ayda bir videoya çekebiliriz. Çok talep geldi. Eğer merak ettiğiniz bir tekne varsa bize e-posta yoluyla ya da yorumlar yoluyla ulaşırsanız o tekneleri de dilimizin döndüğü, bilgimizin yettiği sürece değerlendirmeye çalışırız. Herkese sevgiler Pendik Marin Türk'ten.
Burada her şey gerçek. Burada her şey gerçek.